Bilim adamları biz insanoğlunun nasıl etkili öğrendiğimizi keşfetmek adına yığınla araştırma yapmışlar ve halen yapmaktalar. Bu araştırmalar özellikle son yıllarda oldukça önem kazanmıştır. Yapılan araştırmalarda farklı farklı öğrenme stratejilerinin etkililiği araştırılmıştır ve bu araştırmalar neticesinde görülmüş ki etkili olduğunu sandığımız ve insanların çoğu tarafından öğrenmek adına uyguladıkları birçok yöntem aslında zayıf öğrenme yöntemleriymiş. Mesela ders çalışma yöntemi olarak ders kitapları veya notları tekrar tekrar okuma yöntemini ele alalım. Muhtemelen siz de ders çalışmaya niyetlendiğinizde en çok kullandığınız tekniklerden bir tanesi notlarınızı veya ders kitabınızı tekrar tekrar okumaktır. Yapılan bazı anketlerde ders çalışma yöntemi olarak kitapları tekrar tekrar okumak, çoğu insanın üniversite öğrencilerinin yüzde sekseninden fazlası dahil bir numaralı çalışma stratejisidir. Yani bu ankete göre bir öğrenci ders çalışacağım dediğinde ders çalışmak için ayırdığı o zaman dilimini büyük ihtimal notlarını veya ders kitabını tekrardan okuyarak geçirecek demektir. Oysaki kitapları veya notları tekrar tekrar okumak, yapılan birçok araştırma sonucunda görülmüş ki en zayıf öğrenme yöntemlerinden bir tanesidir. Tekrar tekrar okumanın olumsuz yönleri. Çok zaman alır. Bellekte kalıcılığı azdır. Kendinizi kandırmaya neden olur. Çünkü okuduğunuz metne karşı artan aşinalık sebebiyle içeriği de iyi öğrenip ezberlediğiniz yanılgısına kapılıveriyorsunuz. Fakat aslında kendinizi kandırmış oluyorsunuz. Çünkü sınava girdiğinizde aslında o konuyu pek de fazla bilmediğinizi görmüş olacaksınız. Sonuç? Çok çalışmama rağmen sınavda umduğum notu alamadım. Veya baba, oğlum çok çalışıyor, sınavdan yüksek not bekliyoruz. Acaba öyle mi? Ayrıca konuları tekrar tekrar okuyarak geçirdiğiniz uzun uzun zaman dilimleri sizi çok çalıştım düşüncesiyle kandırmanıza neden olur. Bu yöntemin zayıf bir öğrenme stratejisi olmasının sebebi pasif bir öğrenme metodu olmasından kaynaklanıyor. Notları pasif olarak okuduğunuzda zihinsel gücünüzü pek fazla işin içine dahil etmiyorsunuz. Çünkü her şey gözlerinizin önünde serilmiş durumda.